Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Yine bir hikaye ile beraberiz. Bugün bazılarımız belki duymuştur veya bilmeyen var ise çok meşhur La Fontaine'in bir hikayesini anlatacağım. Ağustos böceği ile karıncalar. Gelirken yollarda baktım ki yavaş yavaş ağaçlar artık böyle çiçek açmışlar. İlkbaharın belirtileri iyice belli olmuş. Tomurcuklar çıkmış ve ilkbahardan sonra hangi mevsim geliyor çocuklar? Evet, doğru, yaz değil mi? Yavaş yavaş doğa yaza doğru hazırlanıyor. Önce tomurcuklar, sonra çiçekler, sonra meyveler derken yavaş yavaş adım adım yaza hazırlanıyoruz. Ve yazın olduğu zaman hepsi yeşerir, buğdaylar yeşerir ve ne olur? Yazın hasat zamanı denir. Yani doğada yetişen şeyleri toparlarız ve hangi mevsim için hazırlık kenara saklarız? Kış, aynen öyle. Kışın için hazırlık yaparız. Ve bu hazırlığı bir hayvan, hepimiz çalışkanlığıyla tanırız o hayvanı. Hangisi? Evet, karınca. Karıncalar yaz boyu nedir? Çalışkanlıklarıyla meşhurdur değil mi? Hiç usanmazlar, hiç yorulmazlar ve hep birlikte koloni halinde ne yaparlar? Kışın için hazırlıklarını tamamlarlar. Yerden buldukları ufacık ufacık yapraklar, belki ekmek kırıntıları, belki farklı artık ne yiyor iseler onları toparlarlar. O küçücük gövdelerine rağmen sırtlarına koyarlar ve tek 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 yorulmadan, usanmadan yuvalarına o yiyecek parçacıklarını taşırlar. Ve bu masalımızda Çalışkan ama tembelliği ile bilinen bir böcek var. Hangisi? Sesi çok gelir yazın, duyarız tarlalarda. Evet, Ağustos böceği. Derler ki Ağustos böceği pek bir tembel, karınca da çok çalışkan. Ve bu masalda da aynen Ağustos böceği yatar bir ağacın üstüne, alır sazını ve tıngır mıngır tıngır mıngır tıngır mıngır hiç umursamadan la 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 şarkısını söyler durur. Ve gözünün önünden geçen karıncaları seyreder ve der ki yani var daha vaktimiz, bu kadar da gayrete ne gerek var diye karıncalara söylenir. Bunu duyan karıncalar kızarlar aslında. Hatta kimisi der ki hiç bilmiyor ki kışın başına ne gelecek. Karıncalar da Ağustos böceğine derler ki iyi iyi sen orada yat, tembel tembel tıngıdı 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 şarkını söyle, sazını çal. Ama o çetin kış günleri geldiğinde, toprağın üzeri karla kaplandığında o zaman ne yapacaksın? Açlıktan öleceksin demişler. Ama sanki Ağustos böceği bu karıncaların söylediği hiçbir şeyi duymuyormuş. Sadece hayran hayran gökyüzünü, doğayı, ormanı, ağaçları, yaprakları, çiçekleri seyrediyormuş ve la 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 o ormanın, o güzelliğin, doğanın güzelliğin tadını çıkartıyormuş. Ve yine de karıncalar onu her gördüklerinde anlam veremiyorlarmış ve diyorlarmış ki hakikaten bu Ağustos böceği tembel mi tembel. Ama kışın bizi olduğu zaman gelsin bakalım bizim kapımıza, ona bir lokmacık yiyecek vermeyeceğiz demişler. Biz bu kadar çalışıyoruz, biz, biz niye bu kadar çalışıyoruz sanki, biz de oturup yan gelip yatabiliriz diye içlerinden karıncalar hep söylenip dururmuş. Ve bu böyle günler takip etmiş, bu durum böyle devam etmiş belli bir süre. Ve gerçekten de ne olmuş? Sert rüzgarlar esmeye başlamış. O sert rüzgarların çarpmasıyla ağaçtaki yapraklar teker teker yere düşmüş. Ağaçlar sadece dallarıyla kalmış, kuru dallarıyla ve onun ardından topak topak gökyüzünden kar taneleri düşmüş. Kar taneleri yere düştükçe kar her tarafı kaplamış.
Karıncalar soğuklar geldiğinde hemen hop tıpır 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 yuvalarına girmiş. Ve Ağustos böceği ne yapacağını şaşırmış, bilememiş. Hiç, hiç ummamış ve biliyor musunuz aslında Ağustos böceği bir kış gününde hiç görmemiş. Bakmış karnı aç, gurur, gurur, karnı gurulduyor. Demiş ki ya şu karıncalar bana hep söylenip durdular ama ne yapayım şimdi ben açlıktan öleceğim demiş. Yine de almış başını ve gitmiş karıncaların yuvasına. Tak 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 kapılarını çalmış. Karıncalar önce de, toprağın ta derinliklerinde oldukları için önce duyamamışlar. Sonra karıncalar tık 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 duyun sesimi tık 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 diye kapıyı biraz daha sert vurunca karıncalardan birisi kapının sesini duymuş ve demişler ki eyvah dışarıda birisi var, yardıma ihtiyacı var. Hemen tıpır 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 çıkmış yukarıya toprağın yüzüne doğru ve kapısını açmış. Bir de bakmış kimi görmüş? Bizim tembel Ağustos böceğini. Karınca demiş ki hmm, geldin mi sözümüze? Ağustos böceği demiş ki evet karınca kardeş, haklıymışsınız. Ben çok acıktım ve sizin yardımınıza ihtiyacım var demiş ve karınca aslında ım, Ağustos böceğini içeri almak istememiş ama demiş ki Allah merhametli olmayı çok sever. O yüzden ben de merhametli olmak istiyorum demiş, yardımsever olmak istiyorum demiş. Hey Ağustos böceği, biraz tembelsin falan ama gel içeri demiş ve Ağustos böceğini evlerinde misafir etmiş diye bize bu masal uzun yıllar anlatılır. Ama sanırım bu masal anlatıldığında masalcı amca La Fontaine Ağustos böceğine çok büyük bir haksızlık yapmıştır, biliyor musunuz? Belki o zaman Ağustos böceğini araştırmak için mikroskopu yoktu veya o bilimi yoktu, bilemiyoruz. Ama aslında Ağustos böcekleri tembel değiller. Birçoğumuzun bilmediği birçok farklı, gizemli, muhteşem özellikleri vardır Ağustos böceklerinin. Birincisi, Ağustos böcekleri bütün böcek çeşitlerinde en uzun yaşayan böcek türüdür ve iki yüzden fazla böcek çeşidi vardır. Ve Ağustos böceklerin zzzz diye geceleri duyduğumuz o sesleri var ya, onlar neredeyse iki kilometre uzaklıktan duyulacak bir sestir. Ve o sesleri tembellikleri için, yan gelip yattıkları için çıkartmazlar. O sesler bir işarettir.
Kendilerine eş ararlar. Neden biliyor musunuz? Eğer eşlerini bulup mutlu bir yuva kurmadıkları zaman o zaman Ağustos böceklerinin nesli tükenecektir. Daha başka Ağustos böceği dünyaya gelmeyecektir. Ve Ağustos böcekleri, hani neden bizim Ağustos masalımızdaki Ağustos böceğimiz dünyayı böyle hayran hayran seyrediyordu? Çünkü Ağustos böceklerinin yumurtaları, lavraları toprağa düşer. Topraktaki ağaç köklerinin suyunu emer, onunla beslenir, büyür ve şimdi sıkı durun, o yumurtalar toprakta ne kadar süre kalır biliyor musunuz? Bir değil, iki değil, üç değil, neredeyse on yedi on sekiz yıl o yumurtalar toprakta büyür diye söylenir. Düşünün, bir yumurta bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, on değil, on yedi, on sekiz yıla yakın toprağın altında gömülü ve büyüdüğü zaman, gökyüzüne dışarıya çıktığı zaman daha önce hiç görmediği doğayı, dünyayı, ağaçları, yeşillikleri, çiçekleri, çimenleri görür ve Allah'ın yarattığı o muhteşem doğaya o kadar hayranmış, hayran kalmıştır ki onları sadece seyreder. Ve ikinci nedeni ise Ağustos böceğinin ömrü yaz ayında sadece dört haftadır. Yani yaşayabileceği sadece dört hafta vardır. O yüzden karıncalar onu tembel olarak gördüler ama hayır. O dört hafta içerisinde bzzz diye çıkarttığı sesle eşini bulup yeni yumurtalar toprağa bırakmak için o zamanı onun için kullanır. Bugün de masalımız burada sona erer. Bugün çok güzel bilgiler duyduk değil mi? Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. O yüzden belki bugün bize Ağustos böceğinin özelliklerini unutmamamız için herkes birer tane Ağustos böceği resmi çizer ve bize gönderebilir. Çok merakla bekliyorum resimlerinizi. Allah'a emanet olun diyorum ve selamun aleyküm.